Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 3 Mayıs haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Kova burcuyla devam ediyorum. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu, Kova olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda benden bireysel danışmanlık almak isterseniz de 553 067 27 62 numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Bakalım Kova burcunda bu hafta neler var? Aynı zamanda sevgili arkadaşlar bu hafta burçları eril dişil konuşturma kartları ile sonuçlandırıyorum. Ve bu gördüğünüz rengarenk güzel destemden de bir sorunuza cevap vereceğim. Videoyu izlediğiniz yerde bir tane soru sorabilirsiniz. Kendinize dair her konuyla ilgili olabilir arkadaşlar. Ve bakalım 3 Mayıs haftasında Kova burcunu neler bekliyor? Arkadaşlar aslında bu hafta bazı konularda, bazı noktalarda adalet yerini buldu dediğiniz, diyeceğiniz olaylar yaşayacaksınız. Bu kiminiz için bitişlerle, kiminiz için başlangıçlarla olacak. Öfkeniz var, kırgınlığınız var, kızgınlığınız var. Arkamı dönüyorum diyorsunuz ama aslında bu dönmekten ziyade biraz nazlanmak babında yapmaya çalıştığınız bir şey. Hani gitmiyorum, gitmedim, buradayım ama beni daha fazla incitme, tut beni kendine çevir dercesine yapacağınız bir strateji olarak görünüyor sevgili arkadaşlar. Ve bazılarınız için de şöyle bir durum var. Bu taktik çok çok işe yarayacak diyebilirim. Çünkü böyle bir yüz yüze gelme, bir anlaşma babında bir konuşma yapma ya da bir teklif alma, küçük bir eylem sonucunda daha büyük bir eylemi görme gibi bir durumda gündeminizde olacak olarak görünüyor. Ama bazılarınız için de sevgili arkadaşlar çok güzel giden bir ilişkinin bir adaletsizlik yaşanmasıyla başka şahısların ilişkinize yorum yapması, müdahale etmesi, karşı tarafı ya da sizi herhangi bir yönlendirmeye çalışmasıyla bir bitişte, hani daha doğrusu ilişkide bir sarsılmada yaşayacak olanlarınız var diyebilirim sizlere. Peki durum sizde böyleyken aklınızdaki kişinin gündemine bir bakalım, orada neler var? Arkadaşlar aklınızdaki kişi de bazılarınız için sırtını dönmeye hazır. Yani ben böyle arkamı dönmeye hazırım. Çünkü böyle seninle mutlu değilim. Ettiğim, gösterdiğim sabrın ve yaptığım, verdiğim mücadelenin, emeğinin karşılığını alamıyorum. O zaman arkamı dönmeliyim. Bizim için en doğru olanı yapmalıyım diyenleriniz olacak. Bazılarınız için de aklınızdaki kişi de ben kadersel bir döngü istiyorum. Net bir haberleşme, net bir konuşma. Artık dualarımın cevabı ve sabitlik istiyorum. Sabit bir şekilde sana geliyorum. Lütfen sen de bana net ol. Bana yüzünü asma, bana direnme. Bana ikide bir sırtımı dönüyorum havasını verme. Net bir şekilde konuşalım diyenler olacak. Peki bakalım enerjiler ne durumda?
Arkadaşlar sizler böyle enerjilerde aslında kiminiz ilişkiyi düzeltmek adına yeni bir başlangıç istiyorsunuz. Hani değişimi almak, karşı tarafı değiştirmek ama yeniden başlamak. Daha bir böyle dostça, arkadaşça, aşkla, sevgiyle ilişkiye devam etmek istiyorsunuz. Böyle bir durum olacak. Kiminiz için de o biten arkasını dönen kısım içinde yeni bir başlangıç enerji de var. Hani yeniyi istiyorum. Eskiyi bitirmek, geçmişi geçmişte bırakmak ve yeniye kapıyı açmak istiyorum diyenleriniz de var. Enerji olarak bu şekilde görünüyor. Aklınızdaki kişinin enerjisine baktığım zaman ise yüksek benliğine, kendine, egosuna, tavrına o kadar çok güvenecek ki. Çünkü böyle bir kıvamında olacak diyebilirim sizlere. Ben doğruyu yapıyorum, ben doğruyu düşünüyorum, ben doğru hareket ediyorum. Yanlış sadece sende gibi bir enerji içerisinde olacak. Çünkü onda biraz yokluk bilinci de olacak olarak görünüyor sevgili arkadaşlarım. Peki ben ne yapmalıyım kısmına bakalım. Arkadaşlar ben ne yapmalıyım kısmında kart size der ki kadersel olarak şanslı bir zamanlama içerisindesin aslında. Yalnız bunu anlamayıp kör gözle bakanlar var. Yani üçüncü gözünüzü açmanız gerekiyor. Dileklerinizin gerçekleşmesi, tuttuğunuzun altın olması bu dönemin içerisinde. Yalnız siz enerjiyi yüksek tutarak geleceğe, hayale, isteğinize, kadersel şansınıza böyle enerjinizi yüksek tutarak bakmanız gerekiyormuş. Olanları olduğu gibi kabule geçmeniz gerekiyormuş. Arzu ettiğinizde kavuşma şansınız varmış ama bu şansı yakalamak için daha da bir önünü gören, daha da bir üçüncü gözüyle, daha da bir iç sesiyle hareket eden bir insan olmanız gerekiyormuş sevgili arkadaşlarım. Peki iş, meslek, kariyer kartlarıma bir bakayım. Birazcık Kova burcunda iş yönünde, meslek yönünde azıcık azıcık böyle bir tembellik olabilir bu hafta. O da böyle bir ruhaniyetim dar, bir şey canım bir şey yapmak istemiyor. Bir değişim istiyorum ama buna da şu anda adım atasım yok gibi böyle düşük bir enerji içerisinde olacaksınız. Ama bazılarınız için bunu tavsiye etmiyorum. Hani böyle hayata dair maddiyatta işte her şey yolundaysa bunu yapın. Bunda bir sakınca yok. İnsan bazen tembellik de yapar, kendini de sevindirir, geri de çekilir. İnsanız, her şeye her an ihtiyacımız oluyor. Ama hani böyle ramakta, sınırda, zorda olanlar için asla böyle bir duruma girmesini kesinlikle tavsiye etmiyoruz sevgili arkadaşlarım. Peki erilin dişile mesajı diyelim. Bir de dişilden erile şöyle bir mesaj alalım.
Bir tane melek kartı seçeyim sevgili arkadaşlarım. Sizler sorunuzu düşünün. O kartı da en sonunda söyleyeceğim, cevaplayacağım size. Erilin dişile mesajı der ki benimsin, bendesin, bendensin. Beni çok sev, kimselere de verme. Sevgin beni büyütüyor ve seninle özdeşleşmemi sağlıyor der. Ve dişil erile diyor ki ikiz ruh kartı ile biz ilahi plan tarafından bir olarak yaratıldık. Kökümüz bir, kalbimiz bir, enerjimiz, sevgimiz, yüreğimiz bir der sevgili arkadaşlarım. Ve melek mesajı der ki bu hafta Kova burcuna dünyadaki ve cennetteki çocukları mutlu ve Tanrı ve melekler tarafından gözetiliyorlar. Mutluluk sana doğru bir şekilde geliyor diyor melek mesajınız. Ve sorduğunuz sorunun cevabı olarak hadi bir tane kart alalım. Sezgilerinize kulak verin diyor kart sevgili arkadaşlar. Hangi durumla ilgili bir soru sorduysanız o konuyla ilgili sezgilerinize, iç sesinize kulak vermeniz gerekiyormuş. Aldım kabul ettim arkadaşlar. Sizler de sizlere uyan kısımları alın kabul edin. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın. Arkadaşlar olumlu ya da olumsuz ben her iki yönünü de size anlatıyorum. Sizler tamamıyla kendinize ve hikayenize uyan kısımları, uyan bölümleri kendinize alın. Hani bir nokta size uymuyorsa bilin ki o cümle size ait değildir. Uyumlandığınız bölümleri alın ve şifa olsun diyorum. Her şey de gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere.